Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir sunucu açtım. İsteyen gelsin yani sunucuma. Davet ediyorum. İsteyen göndereceğim yani YouTube'a. İsteyen gelsin şeyime. Evet, ilk başta bence odun kasalım. Şu odunlardan olması gerek. <coughs> Evet, kazmaya devam edelim. Arkadaşlar ben kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, odunları topladım. Şimdi evimizi... Lan orman yanıyor. Arkadaşlar birisi var. Bakın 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 bakın. Birisi var. Evet arkadaşlar, bakın orada birisi var. Arkadaşlar orada gidiyor. Arkadaş benim gördüğümü siz gördünüz mü? Bekleyin, ben bunu çok çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizin için çözmeye çalışacağım. Şimdi 4 tane odun yapalım. Üretmeye çalıştım. Ürettim bile. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Az kaldı. Oralarda yapayım. Evimi yapıp tamamen geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. O bir tane adam vardı şu ağaçları yakan. Onu da unutmadım değil yani. Çok korktum yani, o kadar şey değil. Bir de ormanlığı yakıyor. Ormanlıkta sonra bütün yere yayar. Sonra benim evime gelsen olacaktı. Sizin için bunu da araştıracağım. Betty'yi araştırdım. Bunu da araştırırım. Sonra köyümüzü artık ne yapalım? Allah pardon, yanlışlıkla koydum. Siz yorumlara yazın. Ben köyümü ona göre yerler yapayım. Bir arkadaşım olursa da şuraya falan yapar evini. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.